Sadece Türkiye'de değil, dünyada bir barınma konusu var. Her zaman gündemdedir.
Fiyatlar düşüyor mu, düştü mü, tam kıvamında mı yoksa olması gerekenin birazcık üzerinde mi?
E, Türk insanı zaten, Türk yatırımcısı gayrimenkulü sever.
Bu dönemde faizin yüksek olduğu bir noktada bu gayrimenkul iştahında karşımızda olan yatırımcı profili nasıl?
Son dönemde, son beş yılı izlediğimizde arsa yatırımları öne çıkmakta.
Peki bu arsa yatırımlarında merkezler bitti, çeperleri genişledik. Şimdi nereler var?
İştah kesilir mi? Kesinlikle kesilmez. Yani gayrimenkul tarafında her zaman Türk yatırımcısı iştahlı olacaktır.
Ege Yapı Gayrimenkul Sohbetlerini sunar.
Merhabalar, Dünya Gazetesi'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ege Yapı Gayrimenkul Sohbetleri için konuğumuz Gaboras C E O'su Ruhi Konak Bey ile görüşeceğiz. Merhaba Ruhi Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Önce Gaboras'ı biraz dinlemekle başlayalım mı sizden?
Tabii ki. Öncelikle teşekkür ederiz. Gaboras Gayrimenkul Borsası Anonim Şirketi iki bin on dokuz yılında kurulmuş bir PropTech şirketi aslında. Tamamen dijital verili-, verilerle tüm Türkiye'nin metrekare değerlerinin hesaplarını yapılarak oluşturduğumuz bir platform. Bu platform iki bin yirmi bir yılında da ticaret üzerine, alım satım, kiralama ve değerleme üzerine hizmet vermeye başladı. Şu anda platform içinde çeşitli kuruluşların e-ihale gayrimenkul satışlarının hizmetini veriyoruz. Aynı zamanda emlak piyasasındaki danışmanlarımız piyasaya gayrimenkullerini ekleyerek yatırımcıyla bunları buluşturabiliyor.
Gayrimenkul Türk yatırımcısının herhalde en çok sevdiği dört yatırım aracından biri. Türkler genelde altıncı, T L mevduatı, dövizci olurlar ve bir de gayrimenkulü severler. Neler oluyor piyasada?
Şimdi iki bin biliyorsunuz yirmi beş yılı satışlarına baktığımız zaman, özellikle konut satışlarına iki bin yirmi iki ile değerlendirdiğimizde adet anlamında aslında bir fark yok. Faizlerin düştüğü nokta iki bin on dokuz yılı, iki bin yirmi yılı. Daha sonrasında tekrar biraz yükseliş, biraz düşüştü ve gayrimenkulün en çok adet bazında satış yapıldığı yıllardı. iki bin yirmi beş yılı hemen hemen bu kadar faizin yüksek olduğu dönemde adet bazında yakalamış durumda satışları. Bunun tabii sebepleri var. Birazdan değinebiliriz onlara.
Neye bağlıyorsunuz bu iştahı?
E, bu iştah şöyle, e, birincisi sadece Türkiye'de değil, dünyada bir barınma konusu var. Her zaman gündemdedir. E, Türk insanı zaten, Türk yatırımcısı gayrimenkulü sever. Bunu zaman zaman e, görüyoruz.
Burada tabii sorunuzda altın, dövizden bahsetmiştiniz. Tabii altının dünyada bir artışı söz konusu. Bunu ons fiyatıyla bakmak lazım. Ons fiyatı da sonuçta yukarıya geldikçe gram bazında T L'de artmış oluyor altın. Bir kısım yatırımcı altına evet bak sıcak bakıyor. Zaten dünyada da baktığımızda altını en çok seven ülkelerden bir tanesiyiz. Ama gayrimenkul tarafına baktığımızda gayrimenkul hiçbir zaman Türk yatırımcısını cezbetmeyecek hale gelmez. Her zaman cezbeder. Burada baktığımızda birkaç ülke var aslında Türkiye'ye benzer gördüğümüz. Mesela Çin, Güney Kore, sonrasında Hindistan. Yine buralarda da bizim gibi gayrimenkule düşkünlerdir.
Hı hı.
Avrupa'da bunu göremiyoruz. Avrupa'da tabii ki sermaye piyasası olarak bakılıyor. Bir barınmadan ziyade bir araç olarak görünüyor ama Türkiye'de tabii ki farklı. İştah kesilir mi? Kesinlikle kesilmez. Yani gayrimenkul tarafında her zaman Türk yatırımcısı iştahlı olacaktır.
Peki nasıl bir yatırımcı profilinden bahsediyoruz şu anda? Mesela iki bin on dokuz iki bin yirmide faizlerin düşüşüyle beraber ev sahibi olmayan kişilerin bile ev sahibi barınma sorununu çözmek için satın aldığını gördük. Ama bu dönemde faizin yüksek olduğu bir noktada bu gayrimenkul iştahında karşımızda olan yatırımcı profili nasıl?
Şimdi tabii ki görece değişken Türk yatırımcısında e, ayrıştırmak gerekiyor gayrimenkul tarafında. Son dönemde son beş yılı izlediğimizde arsa yatırımları öne çıkmakta. Arsa yatırımları çok hızlı değer kazandı. E, zaten İstanbul gibi, Ankara gibi, İzmir gibi büyük şehirlerde merkezlerde arsa bulmak hemen hemen imkansız hale geldi. Artık çeperler de bununla beraber hareketlendi. Burada gayrimenkul tarafında bir dönem sanayici ve iş adamlarımıza büyük destekler oldu. Hala da devam ediyor ara ara ama o dönemde de mesela baktığımızda işte fabrika, fabrika arsaları gibi yerler, sanayinin hızlı hareket ettiği yerlerde bir veri tarafında tabii incelediğimizde hareket görmüştük. Tabii burada en önemli nokta ulaşım aslında bak, bakıldığında. Enerji nakil hatları, bunlar tabii ki bir arsanın, bir gayrimenkulün değerini arttıracak faktörler.
Peki bu arsa yatırımlarında merkezler bitti, çeperleri genişledik. Şimdi nereler var?
Şimdi tabii planlamaya bakmak gerekiyor. Yani çeperler tabii ki genişlemeye başladı. Dün mesela yine Ulaştırma Bakanlığımızı izlediğimizde işte İstanbul-Ankara yolu mevcut otobanın haricinde bir otoban daha, otoyol daha gelecek. Baktığımızda artık çeperlerin de ilçelerine inmeye başladık.
Çeperlerin illerinden ziyade biraz ilçeleri de artık değer kazanmaya başlıyor. Ulaşım çok önemli. Yani gerçekten e, buraya bir e, demir yolu, işte organize sanayilerde belki limanla arasında bir demir yolu hatları buraların değerlerini arttıracaktır.
Aslında birazcık böyle doğuya doğru bir kayış görüyor musunuz?
Şimdi Anadolu'nun ortasına doğru bir kayış var. E, bunu Ankara civarında ve çeperine izlediğimizde bakıyoruz. Bunun sebeplerinden bir tanesi tabii Türkiye'nin son zamanlarda yapmış olduğu hava savunma sanayine büyük yatırımlar. Bu yatırımların birçoğu Ankara ve etrafında konuşlandı. Dolayısıyla burada tabii ki Ankara'nın bir iştahının merkezde arsa bulunmamasının bir sebeplerinden bir tanesi de tabii ki altı Şubat depremi. Ciddi bir göç de aldı Şubat depreminden dolayı. Dolayısıyla özellikle Güneydoğu'dan gelenler ve işte deprem bölgesinden gelenler Ankara'da da yatırım yapmaya başladı. Dolayısıyla doğuya da bir kayış var. Evet, yani bu tarafa doğru. Fakat batının da tabii ki yine her zaman revacı devam etmekte.
Revaçta. Evet. Pandemi, deprem derken tamamen Türk insanının ve sanayileşmenin bir miktar da olsa farklı bir yöne doğru kaymaya başladığını görüyoruz. Bize en çok sorulan sorulardan biri de doğru zaman mı? Doğru zaman mı? Yani bu fiyat ve faiz dengesini nasıl okuyorsunuz?
Az önce de konuştuğumuz üzere gayrimenkulün e, yatırımcı kitlesi farklı. Tabii ki e, kentsel dönüşüm de etkiliyor. Yani şehirlerdeki kentsel dönüşüm hareketi gayrimen, yeni gayrimenkullere, yeni konutların alımını etkiliyor. Bu bir e, gerçek. Gayrimenkul her zaman aslında kendi zamanı içinde doğrudur. E, kişiye göre değişir, ihtiyaca göre değişir. Burada tabii son zamanlarda enflasyonla beraber kiralarda da çok yüksek bir artış görüyoruz. Tabii yeni özellikle evlenen çiftler, işte e, aldıkları e, yeni başlangıç maaşlarla belki bir ev alma tarafına geçiyorlar. Burada tabii dolayısıyla her zaman gayrimenkulde bir hem e, revaç var hem de doğru zaman aslında. Yani doğru zamanı tabii ki şöyle doymuş yerler var. Bu doymuş, hani değerini bulmuş, e, belki tekrar bulacak ama belli bir zaman beklemesi gerekmekte. Ama e, değerine henüz ulaşmamış yerleri biz tabii tavsiye ediyoruz. Doğru zamandan kastımız biraz da göreceli bir şey.
Aslında tamamen gayrimenkul satın almak birazcık da terzi usulü bir yatırım aracına yatırım yapmak gibi bir şey mi?
Evet, evet, kesinlikle öyle.
Gayrimenkul diyoruz ama genelde biz gayrimenkulü konuştuğumuzda hep aklımıza konut geliyor. Konut mu, arsa mı, ticari gayrimenkul mü? Böyle gayrimenkulü biraz alt dallarına göre değerlendirirsek nasıl, ne tavsiye edersiniz, ne dersiniz bizlere?
Şimdi tabii ülkemizde bu saydığınız gayrimenkul e, nitelikleri içinde en tabii hareket eden konut.
Hem barınma konusunda hem ihtiyaç konusunda. Fakat tabii e, yatırımlar arttıkça bunu işte tabii ki görüyoruz. Arsa yatırımları konuttan sonra geliyor. Daha sonrasında ticari yatırımlar ve tabii bunu sanayi tarafındaki hareketleri gözlemliyoruz. Arsa tarafında tabii ben arsa, tarla bunları ayrım yapmıyorum. Bütünüyle söylüyorum. Çünkü e, imarlı arsaların işte geldiği noktalar var. Fiyat anlamında söylüyorum ama tarlalar biraz daha uygun kalıyor ve imarlı olmasa bile belli bir yatırımcı kesimi tarla almaktan yana. Çünkü fiyatı tabii ki ona göre belirliyor. Dolayısıyla burada konut tarafı her zaman şu anda yine ağırlıkta. Sonrası arsa, sonra ticari gayrimenkuller. Ticari gayrimenkullerde ofis tarafı biliyorsunuz pandemiyle çok düşmüştü, zayıflamıştı.
Evet.
Dolayısıyla burada ticari tarafta da yani içinde dükkan dediğimiz e, giriş katlarda bir hareketlilik var. Özellikle perakende sektörüne baktığımızda kafe, restoran bunlar çok hareketli ve A V M'lerde ve e, bunun yerleşim tarafına baktığımızda da en çok kafe ve restoran talebi geliyor kiracı adaylarından. Tabii ki yatırımcılar da daha doğrusu yatırım yapmış ticari gayrimenkule ve kiracı arayışında olanlar da restoran ve kafe yatırımcısına sıcak bakıyor.
Peki konut fiyatlarında geldiğimiz noktayı nasıl okuyorsunuz? Yani sizce fiyatlar düşüyor mu, düştü mü, tam kıvamında mı? Yoksa olması gerekenin birazcık üzerinde mi? Çünkü pandemi öncesiyle pandemi sonrasında enflasyon ortamında getirdiği bir değişiklikle çok başka seviyelerde bir gayrimenkul piyasası konuşuyoruz. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi konut fiyatları tabii Merkez Bankası'na verilerine baktığımızda bir yükseliş var. Fakat reel tarafta tabii bu enflasyonla ilgili bir şey kesinlikle yerinde kalıyor görüntüsü var. Yani reel tarafa bakarsanız hatta bazı bölgelerde bir düşüş bile söz konusu. Ama tabii ki veriler yükseliş tarafını göstermekte. Burada gidişata baktığımızda faizlerin inmesiyle beraber tekrar gayrimenkule bir alım yönünde talep de geleceğini düşünüyoruz.
Peki bu fiyat faiz dengesini nasıl okuyorsunuz? Faiz seviyesi hala evet bir miktar düştü ama olması gerekenin hani dünyada konuştuğumuz mortgage seviyelerine göre çok çok yukarılarda bir seviyede.
Faiz konusu tabii şu anda gündemimizde gitgide düşecek. iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi bunu hissedeceğiz, faizlerin düşüşünü göreceğiz.
Ve bu tabii ki talebe yansıyacak. Tabii yurt dışıyla kıyasladığımızda sizin de az önce bahsettiğiniz gibi mortgage'lar var uzun vadeli. Orada zaten yurt dışında özellikle konut alımı ile ilgili de hani bir yatırım aracı olarak çok görmüyorlar. Genelde orada başka yatırım tarafında enstrümanlara gidiyorlar. Tabii gayrimenkulün bir sermaye piyasası tarafı da var biliyorsunuz. Burayı da tabii konuşmak lazım.
Kesinlikle.
Türkiye'de de bunu yakın zamanda görüyoruz. İşte gayrimenkul sertifikaları, gayrimenkul fonları şu anda iştahlı. Hem yatırımcı da iştahlı bu anlamda. Hem de artık yavaş yavaş Türkiye'mizde de oturuyor. Burada faizi biz düşeceğini öngörüyoruz. Gaboras olarak da zaten Merkez Bankası verileri, hükümetimizin politikası bu yönde. Bunu düşme noktasında gayrimenkule de tabii ki bu yansıyacaktır e, talep noktasında.
Peki gelelim yabancıya. Bir dönem çok aldıklarını gördük. Şimdi yavaş yavaş bu iştah sönüyormuş gibi. Nasıl okuyorsunuz yabancıyı? Yani yabancı için Türkiye'de gayrimenkul piyasası hala cazip mi? İştah yeniden açılır mı? Yabancı yatırımcılardan aldığınız sinyaller neler?
Şimdi verilere baktığımızda e, yabancı yatırımcılar iki bin on dokuz yılında aslında başladı Türkiye'de e, ciddi manada gayrimenkul alımına. iki bin yirmi, iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki e, bu dönemler en yüksek yabancı gayrimenkul satışının olduğu yıllar. E, burada tabii ki e, vatandaşlık noktasında da e, devletimizin politikası gereği burada bir iştah oldu ve yabancı yatırımcı geldi. iki bin yirmi üçten bu tarafa da da bir düşme söz konusu. altmış bin civarındaydı. Şu anda on yedi binlere geldik. Yani dörtte bir bir azalma var.
Bir azalma var.
Yani daha doğrusu dörtte bir demeyelim de dört birimin bir birimini görebiliyoruz burada sadece. Şimdi yabancı yatırımcı tekrar ülkemize gelir. Burada tabii yapılması gereken bazı noktalar var. Bunlardan bir tanesi yabancı yatırımcıya güven vermek. Güveni açtığımızda gerek vatandaşlık noktasında, gerek inşaat firmalarının zamanında teslimi noktasında e, güven vermek gerekiyor. Belki araya bir denetim mekanizması gelebilir. Kamu kurumları marifetiyle olmalı veya bağımsız kamu kurumlarının da denetiminde olan marifetle. E, Yabancı yatırımcı şu anda, hatta bizim kendi yerli yatırımcımız bile yurt dışından konut alımına gitmekte. Bir de tabii ki döviz kurları var. Döviz kurlarının e, oturması gerekiyor. İşte o da yine hani şu andaki ekonomi politikasında zaten içinde barındırıyor. E, ben yine iki bin yirmi altıda da yabancı yatırımcının iştahının artacağını düşünüyorum. Yavaş yavaş da olsa. Ama bununla ilgili tabii politikaların hem kamu hem özel e, sektör tarafından hızlıca masaya yatırılıp işte bu denetim mekanizmaları, güvenlik, bu süreçleri de üzerinden geçip e, ülkemiz çünkü çok güzel bir ülke baktığınızda biliyorsunuz turizmiyle bir kere birçok ülkeden kendini ayrıştırıyor. Her geçen günde turizm artışlarını görüyoruz. Ben yabancı yatırımcının kamu özel işbirliğiyle masaya yatırıldığı takdirde bu sorunun yani ileriye dönük o altmış bin değil yüz binlere çok rahatlıkla geleceğini düşünüyorum. Ama bunu tabii ki masaya iyi yatırmak lazım ve çok taraflı bir iş, evet.
Çok taraflı bir iş olması, olması lazım. Aynen. Nasıl bir noktaya evriliyoruz? Yani gayrimenkul sektörü nereye doğru gidiyor? Bir beş sene sonra, bir on sene sonra nasıl bir piyasada çalışıyor olacağız ya da yatırımcısı olacağız o piyasada?
Şimdi tabii ki günümüzde dijital şu anda ön planda. Yapay zeka ön planda. Gayrimenkulün de dijitalleşmesi. Biz de ismimizi borsa üzerinden alıyoruz zaten biliyorsunuz. Biz de dijitale çok önem veriyoruz şirket olarak. Burada tabii ki e, tapunun dijitalleşmesi önemli. İleride e, gayrimenkulün e, az önce değinmiştim sertifikaları olacak. Gayrimenkul sertifikaları. Bu e, yakın zamanda da yeni bir sertifika da ihraç olmuştu borsaya. Burada tabii ki e, dijitalleşmeyle beraber bu gayrimenkul sertifikalarının artışı söz konusu olacak. Tabii Merkez Bankamızın dijital para üzerinde çalışma noktaları var biliyorsunuz.
Evet.
Bunların hepsini göreceğiz. Ben şöyle özetleyeyim bu sorunuzu. Aslında kent merkezlerinde depreme dayanıklı binalar, dijitalleşme ve bir dengeye oturacak bu. Yani ama biz önümüzdeki yılları dijitalleşmenin arttığı bir Türkiye olarak göreceğiz.
Gelelim benim en çok sevdiğim sorulardan bir tanesine. Enlere, en iyi yer, en revaçtaki bölge. Trend nasıl seyrediyor?
Şimdi tabii bölge olarak bunu söylemek gerekir. Zaten büyük şehirler şu anda hareketli. İstanbul, İstanbul ve çeperlerine biz bakıyoruz bu anlamda. Ankara ve Ankara çeperleri hareket halinde. Az önce de bahsettiğim üzere işte yatırımların geldiği noktada, ulaşım akslarının güçlendiği noktada yatırımcı özellikle o bölgelere yatırım yapmakta. Nitelik olarak da baktığımızda e, tabii ki Ege tarafımız da hareketli. Yani e, özellikle İzmir. E, İzmir biraz daha tabii İstanbul, Ankara'ya göre biraz daha az hareket aldı. Ama İzmir'in ben iki bin yirmi altı yılında daha da hareketleneceğini düşünüyorum Ege tarafını. E, bölge olarak hani İzmir tabii ki o ve çeperi bir bölgesi. Tabii Bodrum'a doğru. Bodrum hiçbir zaman biliyorsunuz bitmez yatırımcısı. Antalya tabii ki yurt dışından gelen E, yatırımcılar e, oraya özellikle e, Rus yatırımcılar çok hareketlendirdi. Yine e, bu bölgelerin hareketleneceğini düşünüyoruz. E, ciddi yatırımlar var. E, Antalya Havalimanı çok büyüdü ve etrafında e, ciddi yatırımlar yapıldı. Keza e, Mersin bölgesi, liman ulaşımları, e, özellikle yine orada da Ruslar ve Çinliler yatırım yapıyor biliyorsunuz. Bir de nükleer santralimiz var.
Evet.
Orada, orası da hareketli. Gayrimenkul yine bu bölgelerde hareket değer kazanacaktır.
Aslında Türkiye'nin sahil tarafları daha çok revaçta her zaman için.
Yani evet, genel merkezleri zaten her zaman revaçta.
Evet. Aynen.
Sahil, e, ulaşımın e, aksarının yoğunlaştığı, ulaşımın çok rahat bir şekilde e, gidebildiği çeperler, e, bunlar revaçta olacak.
Gittikçe revaçta oluyor.
Evet.
Evet. Gelelim son sorumuza. bir milyon T L'si olan yatırımcıya ne tavsiye edersiniz diyeceğim ama aslında bu soruyu sorarken bir milyon liraya bugün bir ev alma imkanının olmadığını da bilerek soruyoruz. Bir sermaye piyasası bakış açısıyla şu anda ev alamayan ama bu parasını önümüzdeki dönemde gayrimenkul piyasalarında değerlendirebilecek müstakbel gayrimenkul yatırımcılarına ne önerirsiniz?
Şimdi tabii beş sene önce e, sorsaydınız bu soruyu, gayrimenkul tarafında bir milyon liraya gayrimenkul alınabiliyordu. Şu an tabii bir milyon liraya bir gayrimenkul almak tabii tarla vasfında, arsa vasfları hariç zor. Dolayısıyla son dönemde e, gayrimenkul sertifikaları revaçta. E, bu anlamda gayrimenkul sertifikalarını biz de destekliyoruz. Tabii ki e, burada gayrimenkul sertifikasını kısa dönemli düşünmemek lazım. E, bu bir yatırım. Sonuç itibariyle ben şuna benzetirim. E, bir yere gidiyorsunuz. E, çok güzel bir yer. Etrafı harika. İşte daha sonra geliyorsunuz. E, beton işte yapmaya, yani beton atıyorlar. Su basmanı çıkmış seviyede. Biraz daha tabii ne oluyorsunuz? Endişeleniyorsunuz. Acaba hayal ettiğim şey burada olacak mı diye. Aynı buna benziyor aslında baktığınız zaman sertifikalarda. Bazen iner yatırımcı gözünde, bazen çıkar ama finale bakmak lazım. Finalde bir milyon liraya tabii ki bir daire alamıyorsunuz ama bir milyon liraya belki İstanbul örneği vereyim. İstanbul'un en güzel yerinde bir projeye ortak oluyorsunuz ve finalde de çok harika bir karşınıza bir şey çıkıyor. Sertifikalara bu gözle bakmak lazım. Yani sertifikalar e, tabii ki e, ekonomi e, tarafında borsaya da kote oldukları için burada e, hareketleri olabiliyor.
Aslında birazcık daha sözünüzü kestim ama çok özür dilerim.
Düşüyor, çıkıyor, evet. Estağfurullah.
Ee, uzun vadeli bir yatırım aracı haline mi geliyor sertifikalar?
Tabii zaten e, sertifikaların günün sonunda o daireyi alma hakkınız da var. Yani bu e, daireyi alabiliyorsunuz e, tamamını ödeyerek e, veya ortak oluyorsunuz işte bir kısmına. Zaten finalde dairenin, inşaatların bitiş tarihleri belli. Ama hani bugün işte girdiniz, bir düşüş oldu, endişeleniyor bazen yatırımcılar. E, bizi de soranlar oluyor. Biz kesinlikle endişelenmeyin diyoruz. Hani bu bir yatırım. E, aynı az önce bahsettiğim örnek gibi. E, inişli çıkışlıdır. E, dolayısıyla finali güzel olur ama. Yurt dışında da bu şekilde. Yani sadece bizim ülkemize has bir şey değil. Ve yurt dışında gayrimenkul sertifikaları, gayrimenkul fonları bir yatırım aracı. Önümüzdeki dönemlerde de biz bunun artacağını düşünüyoruz. Aynı zamanda e, tabii ki inşaat sektörüne de aslında bir e, müteahhit tarafına bir kolaylık sağlamış oluyor. Eğer doğru yönetilebilirse ve denetim mekanizmasını entegre ettiğiniz zaman inşaat sektöründe müteahhitin finansmana erişimini de aslında burada sağlamış olacaksınız yatırımcılar anlamında.
Daha kolaylaştırmış.
Daha kolaylaştıracaksınız. Dolayısıyla finansmana ulaşan geliştirici çok hızlı bitirecek, çok daha güzel yapacak. Dediğim gibi gayrimenkul sertifikaları kısa vadeli düşünmemek lazım. Finale bakmak lazım. Finalde de her zaman gayrimenkul de olduğu için işin içinde zaten kazandıracaktır.
Ruhi Bey, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bir dahaki yayınlarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ege Yapı Gayrimenkul Sohbetlerini sundu.